Arkadaşlar merhaba. TAV Havalimanları'nın bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, TAV bilançoyu dövizle tuttuğu için çok fazla bu enflasyon muhasebesi etkili olmamış. Dolayısıyla bilançolarda geriye dönük bir düzeltme geriye de duymamış. Evet, etkinliklere bakalım arkadaşlar. Nakit döndürme süresi hafif uzamış ama çok değil, böyle dikkat alınacak bir şey değil. Net işletme sermayesinde herhangi bir sorun yok. Net borç yalnız 34 milyar 394 milyon. O da öz kaynaklarının %75'ine denk geliyor. Şirket borç yönünden biraz fazla borçlu arkadaşlar. Nakit akışında sorun yok. Çeyreklikte yatırımlar devam ediyor. Peyderpey. Çok güçlü olmasa da. Stoklar da çeyreklikte %30 artmış. Ancak burada stokların da çok büyük bir önemi yok. Onu da size söyleyeyim, yani yer hizmetleri yaptığı için çok fazla stokta ihtiyacı da yok. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hangi kalemler iyi, hangi kalemler kötü ona bakacağız. Sonra da alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslayıp ortaya bir <clears throat> değer çıkaracağız arkadaşlar. Başlayalım hasılatla. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %25.3 hasılat yaparken şu anda 27.24 yapmış. Bir önceki çeyrek 36'ymış. Dolayısıyla bu hasılat geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyreğe göre hafif biraz gerilemiş. Zaten bu çeyrek de böyle olur arkadaşlar. 12. çeyrek hafif biraz geriler biliyorsunuz. Kışa doğru girdiğimiz için. Bu da gayet normal, yani mevsimsellik de olduğu için problem yok, öyle söyleyeyim size. Çünkü geçen senekinden iyi yani. Gelelim faaliyet karına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl 4.55 faaliyet karı üretirken şu anda 5.05 olmuş. Bir önceki çeyrek 15.81'miş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden iyi, bir öncekinden kötü. Yine dediğim gibi zaten mevsimsellik var yani. Dolayısıyla ben burada da çok fazla ciddi bir problem görmüyorum yani. Gelelim net kar kısmına. Net kar geçen sene her 100 liralık öz kaynaklarla 0.13 net kar üretirken şu anda 5.56 üretmiş. Bir önceki çeyrek 17'ymiş. Bu da geçen senekinden iyi, bir öncekinden hafif geride. Dolayısıyla burada da bir sorun gözükmüyor. Gelelim öz kaynak büyümesine. Çeyreklik olarak arkadaşlar öz kaynaklar geçen yıl 2.73 büyürken şu anda 18.40 oranda büyümüş. Bir önceki çeyrek 22.36'ymış. Dolayısıyla Geçen senekinden iyi, bir öncekinden hafif aşağıda. Burada da bir sorun görmüyorum arkadaşlar. Yalnız öz kaynaklar arkadaşlar yeniden değerlendirme yaptığı için yeniden değerlendirmeden yaklaşık olarak bir 2 milyar kaybı var. 7 milyarda 7-7,5 milyarda bir kazancı var. Yani totalde 5 milyar kadar bir yeniden değerlendirme yapmış gözüküyor. 5 milyar küsur kadar arkadaşlar. O da öz kaynakların %13.32'sine denk geliyor. Yani öz kaynak büyümesinin %13'ü oradan geliyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Zaten her çeyrek yapıyor değerlendirme aşağı yukarı. Geçen yıl bu zamanlar %4.74 yapmış. Tabii şimdi şu anda 13. Bu da enflasyondan kaynaklanan yükselişin etkisi arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümeye. Yıllık olarak öz kaynaklar geçen yıl %54 büyümüş. Ondan sonra hafif biraz tökezlemiş ama çıkışını peyderpey sürdürerek şu anda da %98.4'e ulaşmış. Dolayısıyla arkadaşlar burada da bir sıkıntı görmüyorum. İvme yukarı doğru maşallah diyelim. Devam ediyor şirket. Fiyat hareketi bizim baz aldığımız nokta 21.12.2020'de 26.86'ymış. Oradan bu yana öz kaynaklar %373 giderken fiyat 458 gitmiş. Fiyat sadece burada biraz öz kaynağın üstünde gitmiş ama o fiyatlarda ne kadar doğru olduğu tartışma konusu. Sadece ben ölçmek için bunları söylüyorum. Sanırsam o zaman da zaten yani fiyat biraz gerideydi. 5 yılın en düşük FK'sı 3.26'ymış. Şu anda 7.24, yaklaşık 2.22 kat yukarıda arkadaşlar FK olarak. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.55, şu anda 1.19. Bu da yaklaşık 2.16 kat yukarıda. Halka açıklık oranı 47.62. İdeal bir açıklık oranı. FK'sı 7.24, piyasa değeri defter değeri 1.19, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 2.39 olmuş. Sevgili arkadaşlar geçen bilançoda çektiğimizde 130.90'mış. Oradan bu yana da %14.59 prim yapmış. Şu anda fiyat 150 lira arkadaşlar. 156.40 zirvesiymiş. Zirvesinden %4 aşağıda. Zirvesinde sayılır. Yani çok da fazla bir düşüş olmamış. Şimdi gelelim bir takım ölçümlere. Defter değerimiz %98 büyümeyle ne kadar sürede fiyata erişir? O da 0.25 yani 3 ay sonra. Dolayısıyla buna çok da fazla bir hava parası vermiyoruz değil mi arkadaşlar? Bu elde, yani biz 3 ay sonraki öz kaynağı alıyoruz. Bir sonraki bilançodaki oluşacak defter değerini satın alıyoruz tabii. Bu da çok büyük bir mesafe değil.
<clears throat> Şimdi gelelim <clears throat> bir takım ölçümler yapmaya arkadaşlar. Tabii burada biz defter değerini 122.42 beklemişiz. Ben yani öyle beklemişim. Dolayısıyla 126 lira gelmiş. Bence iyi bir tahmin yapmışız. Burada da bir sıkıntı yok. Bir sonraki çeyrekte 150 lira olacak diye tahmin yapmışım. Neden bu tahmin böyle biraz yakınsamış? Sebebi de arkadaşlar enflasyon muhasebesinden muaf olmadığı için böyle absürt acayip bir şeyler çıkmamış. Normal rutinde çıkmış yani, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçüm yapacağız. Şimdi defter değerimiz yani 126.54'ü %98 oranında büyütürsek bir yıl sonra bize bu şirket böyle devam ederse, bilanço olarak bozulmazsa 124 lira 55 kuruş para verecek. Biz 150 lirayı şirkete yatırırsak 124 lira kazanacağız. Faizi yatırsak 76 lira, enflasyon herhangi bir duran varlık alırsak %54 enflasyonla da 81 lira. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 0.66'sına denk geliyor. Yani şirket hem faizi hem de enflasyonu ezmiş. Bizim aradığımız bilanço da bu arkadaşlar. Biz bu tür bilançolar istiyoruz. Yani bizi enflasyona ve faizi ezdirmeyecek bilanço istiyoruz. Ve fiyatı da absürt noktalarda olmasını istemiyoruz. İşte o bilanço bence bu bilanço. Dolayısıyla ileride %98 büyüyemez, daha da aşağı gelir diyorsanız evet doğrudur. Bence 60'a kadar bir problem gözükmüyor. Yani 60 olursa zaten faiz de enflasyon ve şirketin getirisi eşit olacak. Şöyle diyelim, kopyalayıp yapıştıralım. Bakın gidip büyümeyi değiştirelim. İşte gördüğünüz gibi şirketin getirisi ne oldu? 85 lira, 81.75'e düştü. Zaten enflasyon da 81.78 ise o zaman patapat olur. Demek ki burada bir sorun yok değil mi? Yani büyüme bu kadar, bir sonraki çeyrek bu kadar düşse bile tolere edecek kendisini. Evet, fiyat bence yani artık buraya gider gitmez bilmiyorum ama fiyatı değiştirelim. Bakın fiyatın değiştireyim arkadaşlar. Bu fiyatı yapayım. Gördüğünüz gibi enflasyon getirisiyle şirketin getirisi eşit oldu. Demek ki burada şöyle bir şey var. Siz bu kadar büyüme beklemiyorsanız, ileride bilançolar kötü gelecek, düşecek diyorsanız bile 60'a kadar tolere edilir. Fiyatında bence şu anda olması gereken fiyat gayet cazip. Olması gereken fiyat daha üstünde olması lazım bence. Ancak burası riskli piyasa. Biliyorsunuz değil mi? Buradan işte şu olması gereken denge fiyatından en az %30 iskonto istemeniz lazım. Buradan da %30 iskonto yaptığınızda zaten aşağı yukarı ne yapar? 22, 44, 60, 60 lirayı çıkarsanız, 60-70 lirayı çıkarsanız zaten 150 lirayı bulur. Dolayısıyla şu andaki fiyat gayet normal. Aşırı pahalı değil. Arkadaşlar bence yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten Çok beğendiğim bilançolardan birisi. Umarım sizi yanıltmaz. Ancak fiyat hareketinin ne olacağını dediğim gibi ben bilmiyorum. Yani ben şöyle bir iddiam yok yani. Bu 228 olacak, 300 olacak, 500 olacak. Zaten derdim bu da değil arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Ben fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum. Ben şunu inanıyorum. Şunu yapmaya çalışıyorum. Bu ise bu verilerle, bu defter değeri ve bu verilerle pahalı değil arkadaşlar. Benim elimde olsa şahsen yok bende. Elimde olsa ben bunu tutarım arkadaşlar. Elimde olmayanlar da artık kendisi bilir. İşte bu iskonto oranı yetiyor mu yetmiyor mu? Onunla da karar versinler. İster buradan alırlar, ister beklerler aşağıdan alırlar. Yani onu da bilmiyorum. Borsa aşağı gelirse arkadaşlar bütün şirketler de etkilenir. Bu da etkilenir. Artık dediğim gibi bence gayet başarılı bir bilanço. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olun ve bildirimler açarsanız bu tür bilançoları görürsünüz. Bu bilançoyu bence bir katıl atalım. Bir iki gün kalsın ya da en azından bir gün kalsın, saklı kalsın. Ondan sonra açarız. Çünkü katılda bize insanlar katıl ücreti ödüyor. Yani bu bir sigara parası 25 lira. Arkadaşlar ben de onlara en azından güzel bilançoları oraya atacağım. Sonra açarız. Siz de sonra görmüş olursunuz ama önce bir katıl üyeleri alacaklarsa da satacaklarsa da önce onlar işlem yapsın. Sonrasını zaten açarız bir gün sonra. Evet, katılda hep şikayet ediyorlar diyor. İşte video yok, video yok. Alın size video. Sevgili arkadaşlar, kendinize iyi bakın.